Merhaba arkadaşlar. Oynatma listelerinden yine daha önceki videolara ulaşabileceğiniz muhteşem final KPSS coğrafya denemelerinde 6.sıyla devam ediyoruz. Ve yorumlarınızı yine bekliyoruz. Birinci sorumuzda ülkemizde görülen özelliklerden hangileri üzerinde hem özel konum hem de matematik konum etkilidir? Alacakaranlık süresini arkadaşlar enlem faktörü sadece matematik konum şartları etkilemektedir. Fay hatlarını sadece özel konum şartları, oradaki oluşum, oradaki kayaçların sert yapısı ve sıkışmayla kırılması sonucu oluştuğunu söyleyebiliriz. Sıcaklığı hem yer şekilleri hem denizellik, karasallık hem de enlem gibi matematik konum şartları etkileyebilir. Yani hem matematik hem özel konuma bağlı olarak değişen özelliklerden birisi iklim, onun içerisindeki sıcaklık faktörüdür. Yetiştirilen tarım ürünleri, oradaki bitki örtüleri, toprak tipleri de yine hem matematik hem özel konumla açıklanabilmektedir. Örneğin Türkiye'de zeytin tarımı Antalya, işte Mersin, Akdeniz kıyıları, bunun yanında Gaziantep, bunun yanında İzmir, işte Balıkesir, bu alanlarda Akdeniz ikliminin ürünü olarak bunu dikkate almak mümkün. Buna bağlı olarak da zeytinin o alanlarda yetişmesi matematik konum, enlemle alakalıdır. Ama bunun yanında başka tarım ürünlerimiz de var. Örneğin İç Anadolu'da buğdayın olması neyle alakalı? Daha çok özel konum şartlarıyla alakalı olabiliyor. Ya da işte Akdeniz'de daha fazla getirisi olan ürünleri tercih edip başka ürünleri tercih etmiyorlar. Bu da yine özel konumla alakalı ya da özel bir durumla açıklanabiliyor. O yüzden 3 ve 4 yani E şıkkını birinci sorumuzda doğru cevap olarak aldık. İkinci sorumuzda dağ sistemlerinin oluşumunda kıvrılma, kırılma ve volkanik faaliyetler etkilidir. Buna göre haritadaki numaralandırılan alanlardan hangisinde dağ sistemlerinin temel oluşum nedeni kırılma faaliyetidir? Şimdi Türkiye'deki kırıklı dağları saydığımızda Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe dağları, bunun yanında Nur ya da Amanos dağları kırıklı yapıya sahiptir. Bey Dağları Antalya çevresindeki, bunun yanında Küre Dağları gibi, Ilgaz Dağları gibi, Köroğlu Dağları gibi Batı Karadeniz'deki önemli dağlarımız. Yine Doğu Karadeniz'de Kaçkar gibi en yüksek zirvesini oluşturuyor. Doğu Karadeniz Dağları ki Giresun var, bunun içerisinde Kaçkar var. Birçok dağ oluşum sistemini kıvrım olarak alıyoruz. 4 numaralı alanda ise yine bir çizgi boyunca uzanmış olan volkanik dağlarımız Nemrut, Süphan gibi dağları orada görüyorduk. Yani 1, 2, 3 kıvrım, 4 volkanizma sonucu, 5 ise kırılma sonucu oluşmuş dağ sistemleri arasında yer almaktadır. O nedenle bu sorumuzda doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, 3. sorumuza geldik. Havzalarının bulunduğu bölgeler göz önüne alındığında aşağıdaki akarsulardan hangisinin karma rejimli akarsulara daha iyi bir örnek oluşturduğu söylenebilir?
Karma rejimli akarsu demek arkadaşlar, birden fazla beslenme koşuluna sahip akarsuları ifade etmektedir. Birden fazla iklim bölgesinden geçen, özellikle işte karasal, Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi gibi iklimlerin bulunduğu alanlarda birlikte birden fazla beslenme koşuluna sahip olabiliyorlar. Tabii bunun yanında bir kaynak suyuyla, bir gölden çıkan kol yardımıyla beslenen akarsularımız da olabilir. Burada örneklerimize bakarsak Gediz daha çok yağmur sularıyla besleniyor. Bartın çayı daha çok yine yağmur sularıyla besleniyor. Susurluk yağmur sularıyla besleniyor. Bakırçay yağmur sularıyla besleniyor. Ama Kızılırmak'ı söylersek Sivas'tan kaynağını aldı. İç Anadolu'dan yine devam etti. Burada daha çok kar erimeleriyle besleniyor arkadaşlar. Ama özellikle Samsun çevresine geldiğinde orada yağmur sularıyla besleniyor. Yani birden fazla bir beslenme koşulu söz konusu. Geçtiği yerler, farklı iklimler. Buna bağlı olarak da bunlar arasında en iyi örneği oluşturan akarsuyumuz Kızılırmak. Tabii bunun yanında Fırat, Sakarya gibi nehirleri de karakteristik olarak karma rejimli akarsulara örnek verebiliyoruz. Evet, dördüncü sorumuz. Ülkemizin jeolojik sürecinde yer kabuğu hareketleri sonucunda oluşan çöküntü sahalarının akarsular ve sel sularının getirdiği alüvyonlarla dolması sonucu tektonik ovalar oluşmuştur. Buna göre aşağıda verilen ovalardan hangisi bu tür ovalara örnek gösterilemez? Iğdır oluşum bakımından tektonik. Niksar ki Erbaa, Niksar gibi ovalarımız Tokat çevresinde önemli tektonik ovalarımız. Malatya yine tektonik oluşumlu. Amik Hatay'da bulunan tektonik oluşumlu bir ovamız. Ama Elmalı arkadaşlar karstik ovalar içerisinde yer alıyor. O yüzden yukarıdaki verilen açıklamaya örnek oluşturmuyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda Antalya, Mersin ve Burdur gibi şehirlerde lapya, dolin, uvala gibi şekillerin meydana gelmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır demiş. Bu alanlarda arkadaşlar özellikle Teke, Taşeli, Göller yöresi gibi alanlarda karstik şekiller ki verilenler karstik şekil oluyor. Bunların bu alanda görülmesinde en önemli faktör oradaki kayaç yapısı. Hangi kayaçlarımız vardı o çevrede? Özellikle öne çıkan kalker ya da kireç taşı vardı. Buna bağlı olarak da bu şekillerin oluşması için eriyebilen kayaçların, çözünebilen kayaçların o alanlardaki varlığı etkili olmuştur. Yıllık yağış miktarının fazla olması ki Burdur'da fazla değil. Engebeli arazilerin geniş yer kaplaması ki engebeli arazi olursa karstik şekil olacak diye bir şey yok. Çünkü oradaki kayaç yapısıyla alakalı bir şey dedik. Bulundukları bölgede dağların kıyıya uzanışı zaten bu karstik şekilleri etkilemiyor. O yüzden doğru cevabımızı A şıkkı olarak aldık.
Altıncı sorumuzda Türkiye kıyılarındaki denizlerin doğrudan okyanuslarla bağlantısı yoktur. Bu durum aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili değildir? Kıyılarda gelgit genliğinin az olması, okyanusa kıyımızın olmaması, iç denize kıyımızın olmasıyla alakalıdır. Haliçli kıyıların yine Türkiye'de oluşmamasında okyanusa kıyımızın bulunmaması etkili olmuştur. Tabi parantez içerisinde Türkiye'de Haliç adındaki yeri bununla karıştırmıyoruz. O Riya kıyı tipine örnekti. Haliç özellikle akarsu ağızlarının gelgit tarafından aşınılması sonucu oluşuyor. Türkiye'de gelgit çok etkili bir kuvvet değil. Akarsuların daha çok açık havzalar oluşturması. Üç tarafımızın denizlerle çevrili olmasıyla alakalı bu. Yani okyanusa kıyımızın olup olmamasıyla bir alakası yok. O yüzden bu üzerinde özellikle okyanusa kıyımızın olmaması durumu bunu etkilemiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Akarsuların ağız kısımlarında delta ovalarının oluşması. Eğer okyanusa kıyımız yoksa, gelgit etkili değilse delta oluşumu kolaylaşıyor ki deltalar oluşmuş mu? Evet, oluşmuş. İşte Bafra, Çarşamba, Silifke, Çukurova. Bunun yanında Ege'deki Gediz'in oluşturduğu Menemen, Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat, yine Bakırçay'ın oluşturduğu Dikili, Küçük Menderes'in oluşturduğu Selçuk gibi deltalarımızın varlığı okyanusa kıyımızın olmadığını kanıtlıyor. Kıyılarda lagün, tombolo gibi birikim şekillerinin görülmesi yine gelgit etkisinin daha az olduğunu kanıtlayabilir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yedinci sorumuzda yıllık yağış miktarının az olduğu, yaz aylarının sıcak ve kurak geçtiği yerlerde rüzgar erozyonu etkilidir. Buna göre yukarıdaki haritada taralı olarak verilen yörelerden hangilerinde rüzgar erozyonu daha azdır? Demek ki daha nemli, daha yağışın fazla olduğu alanlarda rüzgar erozyonu çok fazla görmüyoruz. Neden? Çünkü bu alanlarda hem bitki örtüsü daha gür olabiliyor, hem de o alanlarda nemli, yağışlı bir iklim olduğu için toprak ıslanıyor. Islanan toprağı rüzgarın alıp götürmesi, onu şekillendirmesi çok zordur. Çünkü birbirine yapışıyor oradaki taneler. O yüzden daha fazla yağış alan 3 ve 5'te biz rüzgar erozyonunun daha az olduğunu söyleyebiliriz. Ama bitki örtüsünün cılız, kurak, yarı kurak iklimlerin daha çok hakim olduğu 1, 2 ve 4'te rüzgar erozyonunun daha fazla etkili olduğunu söyleyebiliriz. Daha az dediği için de biz 3 ve 5'i aldık ki doğru cevabımız da burada D şıkkı oldu arkadaşlar. 8. sorumuzda Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olmasına rağmen karasallık geniş alanlarda etkilidir. Bölgelere göre değişmekle birlikte denizelliğin etki alanı da genel olarak dardır. Yukarıdaki durumun meydana gelmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Bunda arkadaşlar özellikle Türkiye'nin dağların kıyıya göre uzanış durumu etkili olan faktör diyebiliriz bilgi sorusu. Çünkü Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanmakta. Denizel iklimin etkisi iç kısımlara sokulamamakta ve kıyıda sınırlı kalmaktadır. Bu nedenle Türkiye'de karasal iklimin görüldüğü alan oldukça genişlemiştir. Yani dağların kıyıya göre uzanış doğrultusu bu tür sorularda klasik olarak karşımıza çıkacak olan özelliktir. Toprak türlerinin farklı olması karasallığın fazla olmasında geniş alanlara yayılmasında etkili değil. Çünkü toprak tipleri farklılık gösterebilir. Onlar iklime göre şekillenen durumlar. Kıyı uzunluklarının farklı olması, kıyı işte uzun diye kısa diye biz daha fazla işte geniş alanda karasallık olur ya da karasallık görülür diyemiyoruz. Bitki örtüsü yine daha çok sonucu ifade eden, yani sonuç kısmında dikkate alınan bir nokta oluyor. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyledik. 9. sorumuzda Türkiye haritasında bazı alanlar taranarak numaralandırılmış. Buna göre bu alanlar ile burada görülebilecek toprak tipi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bir alüvyal ki biliyorsunuz Çukurova akarsuyun taşıdığı alüvyonlardan oluşuyor. İki moren demiş ki Türkiye'de morenleri biz daha çok yüksek kesimlerde görüyoruz. Güneydoğu Anadolu'da zaten bunu güney kısımlarında görmek mümkün değil. Çünkü ona uygun yükselti yok. Genelde biliyorsunuz rüzgar, işte buzul şekilleri nerelerde görülür gibi sorular var. Buzul şekillerinin daha çok görüldüğü yerler Doğu Anadolu. 2200 metre üzerindeki dağlık alanlar oluyor. O yüzden 2'de bunun görülme ihtimali zaten yok. Çünkü yükselti oldukça düşük. Moren toprakların görülmesi için gereken yükseltiyi dikkate aldığımızda. 3. Çernezyom. Evet, Erzurum, Kars, Ardahan, Kuzeydoğu Anadolu'da Çernezyom topraklarını görüyoruz. 4. Podzol demiş Batı Karadeniz. Batı Karadeniz'de biz podzol topraklarını görebiliyoruz. Kahverengi renkli step demiş. Evet, İç Anadolu'da kahverengi step, bozkır topraklarını yine görmek mümkündür. Ama 2'de moren topraklarını biz görmüyoruz. Yanlış bir eşleştirme olmuş. B şıkkı doğru cevabımız oldu. 10. sorumuzda ülkemizde son yıllarda öne çıkan Città Slow dediğimiz İtalyanca città şehir ve İngilizce slow yavaş kelimelerinin birleşmesinden oluşan sakin şehir anlamında kullanılıyor. Amacı küreselleşmenin şehirlerin dokusunu ve yaşam tarzını standartlaştırmasını, yerel özelliklerini ortadan kaldırmasını engellemektir. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi ülkemizde Città Slow ağına dahil olan merkezlerden biri değildir? Ki bunlara ilk dahil edilen yer İzmir Seferihisar'dı. Bunun yanında en son dahil edilen, tabii 2020 yılı için, şu an için bunu söylüyoruz. Bunu unutmayalım çünkü bunlar yıllara göre güncellenebiliyor. 2020 yılı için geçerli olan bir özellik olduğunu hatırlatıyorum. Daha sonra değiştiğinde zaten güncelliyoruz. Bunun yanında Çanakkale Gökçeada, Bitlis, Ahlat yine bu sakin şehir ağına dahil olan yerlerdir. Ama Hatay, İskenderun dahil değil. Çünkü işte nüfusun 50 bini geçmemesi gerekiyor. Bunun yanında o alanda yenilenebilir kaynakların daha çok kullanılması gerekiyor. Hava kirliliğinin az olması gerekiyor. Trafik sorununun olmaması gerekiyor. Yani bunların kriter olduğunu unutmamak gerekir. Bu tür şehirlerin, kentlerin ilan edilmesinde E şıkkı doğru cevabımız oldu.
11. sorumuzda Türkiye'de toplu köy yerleşmeleri vadi tabanları ile düz araziler üzerinde kurulmuştur. Buna göre yukarıdaki haritada taranarak numaralandırılan yörelerden hangisinde toplu köy yerleşmeleri daha az yer kaplar? Şimdi arkadaşlar burada bir daha düz, 3 düz, 4 daha düz alanlar, tabii 4'e doğru biraz dağlık engebeli alanlar da var ama daha az demiş özellik olarak. 5 düz, 2 dağlık engebeli, daha çok dağınık yerleşmeler var. Doğu Karadeniz'de su kaynakları bol olduğu için, yer şekilleri dağlık engebeli olduğu için birbirine uzak evler kurulmuş. Ki burada dağınık yerleşmeler daha çok, toplu yerleşmeler daha az. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. 2 numaralı merkez oldu. 12. sorumuzda pamuk çimlenme ve yetişme döneminde sulama ya da yağış, olgunlaşma dönemi olan yaz mevsiminde ise sıcaklık ve kuraklık ister. Buna göre aşağıdaki ovaların hangisinde pamuğun doğal olarak yetişmesi daha zordur? Demek ki yaz dönemi biraz daha serin ve yağışlı geçen alanlarda bu ürün yetişmiyor. Çukurova yetişiyor çünkü yazlar kurak geçiyor. Harran ki şu an Türkiye'de öne çıkan yerdir. GAP'la birlikte pamuk Güneydoğu Anadolu'da oldukça fazla artmıştı. Hatta Urfa pamuk üretiminde birinci sırada. Gediz Ovası ki yaz kuraklığı yaşanıyor, Akdeniz iklimi yine. Iğdır Ovası biliyorsunuz mikroklima olarak pamuk yetişiyordu. Ama Adapazarı Ovası hem kuzeyde yer alması hem de Karadeniz iklimi etkilerinin görülmesi, yaz kuraklığının çok aşırı derecede belirgin olmaması, sıcaklığın yeterli olmaması pamuk yetişmesi için yaz dönemi ve geçiş dönemlerinde. O yüzden burada en zor yetişecek yerin Adapazarı Ovası olduğunu söyleyelim. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 13. sorumuzda kıl keçisi yetiştiriciliği, koyun yetiştiriciliği için elverişli olmayan engebeli arazilerde sürdürülen bir ekonomik faaliyettir. Buna göre aşağıdaki yörelerin hangisinde kıl keçisi yetiştiriciliğinin daha az olduğu söylenebilir? Şimdi Türkiye'nin her bölgesinde kıl keçisi yetiştiriciliği var arkadaşlar. Yani kıl keçisi eşittir Akdeniz demeyin. Çünkü Akdeniz dışında da var. Bunları da unutmamak gerekiyor. Örneğin Taşeli Platosu Akdeniz'de en çok yetişen alanlar arasında. Menteşe'de yetişiyor ya da yetiştiriciliği yapılıyor. Göller yöresinde yetiştiriciliği yapılıyor. Kahramanmaraş yöresi, Hakkari yöresi dediğim gibi örnekler çoğaltılabilir. Ama Ergene için bunu söylemek çok da mümkün değil. Düz bir alan. O alanda baktığımızda ovalar geniş yer kaplıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, 14. sorumuza geldik. Türkiye'deki ağır sanayinin ham maddesi durumunda olan demir hemen hemen her bölgede rezervi olan bir madendir. Ancak ülkemizdeki bu rezervlerden tenörü yüksek olanlar işletilmektedir. Buna göre haritadaki numaralandırılan yörelerden hangileri ülkemizde tenörü, ki tenör arkadaşlar değerli kısmı, para eden kısmı, yüksek olan ve işletilen başlıca demir yataklarındandır? Türkiye'de Hekimhan, Hasan Çelebi, Sivas Divriği havzaları en önce sayılan alanlar demir rezervleri ve yine değerlendirilme, işletilme kısmında öne çıkanlar. Bunun yanında Balıkesir Havran'da sayılabilir arkadaşlar. Sakarya Çamdağı. Bunun yanında baktığımızda tabii İzmir çevresinde birkaç alanda, Balıkesir'e doğru yakın alanlarda var. Yani bu alanları sayabiliyoruz. Küre'de bakır, Murgul'da bakır vardı. O yüzden onları zaten atıyoruz. 2 ve 3 doğru cevabımız, yani C şıkkı oldu bu sorumuzda. 15. sorumuzda Türkiye'de enerji santrallerimizde birçok enerji kaynağı kullanılır. Aşağıdaki santrallerden hangisinde farklı bir enerji kaynağı kullanılır? Almus, Demirköprü, Oymapınar, Keban. Hidroelektrik su gücüyle çalışan santrallerdir. Çatalağzı ise taş kömürle çalışan önemli bir santraldir. Zonguldak'ta bulunuyordu. Taş kömürle çalışıyor Çatalağzı termik santrali. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Tabi bunlar biraz ezber ama çıkıyor arkadaşlar. Mutlaka bilinmesi, ezberlenmesi gereken santraller diyebilirim. 16. sorumuzda Karadeniz ile Akdeniz bölgelerinin iklim özellikleri ve madenler yönünden farklılık göstermesi bu bölgelerdeki sanayi kollarında da farklılığa neden olmuştur. Ancak bazı sanayi kolları hem Akdeniz bölgesinde hem de Karadeniz bölgesinde bulunmaktadır. Aşağıdaki sanayi kollarından hangisi her iki bölgede de bulunan sanayi kollarına örnek gösterilebilir? Karadeniz ve Akdeniz'de arkadaşlar özellikle Zonguldak, Çaycuma, Kastamonu Taşköprü, Giresun Aksu. Bunun yanında baktığımızda Mersin Taşucu, kağıt fabrikaları bulunuyor. Mersin Taşucu Akdeniz, diğer saydıklarımız Karadeniz. O zaman ikisinde de kağıt fabrikaları var. Ama çay fabrikaları Türkiye'de sadece Doğu Karadeniz'de. Bakır fabrikaları Akdeniz'de bulunmuyor. Özellikle Samsun ve Artvin'de bulunuyordu Karadeniz'de örnek verirsek. Fındık fabrikaları Karadeniz'de, Akdeniz'de bulunmuyor. Pamuklu dokuma ise Akdeniz'de bulunuyor. İkisi arasında bir kıyaslama yaptığımızda. Ama kağıt az önce saydığımız örneklere bağlı olarak her ikisinde de bulunan sanayi kolları arasında yer alıyor. A şıkkı doğru cevabımız oldu bu sorumuzda. 17. sorumuzda Türkiye'nin dış ticaretiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Genelde dış ticaret açığı var. Genelde açık veriyoruz. Sadece 30 ile 45 arasındaki dönemde dış ticaret fazlası vardı. Bunun nedenleri arasında da çok fazla nüfusumuz yoktu, tüketim yoktu. Bunun yanında 2. Dünya Savaşı'na giren, silahlanma yarışına giren 2. Dünya Savaşı sebebiyle silahlanma yarışına giren ülkelere çok fazla krom satmıştık. Bu da bizim dış ticaret açığı vermememize sebep olmuştu ama 30-45 dönemi aralığından sonraki dönemlerde mutlaka açık verdik diyebiliriz. Dış ticaret hacmi giderek artmaktadır. İthalat ve ihracatın toplamıydı. Giderek artmakta. 80'den sonra zaten hızlı bir artış görülmüştü. En fazla açık verdiğimiz komşumuz İran'dır. En fazla açığı komşularımız arasında İran'a veriyoruz. Dış alım mallarının önemli bir bölümü sanayi ürünleri. Evet, çünkü çok fazla getirisi var ve sanayi ürünlerinin payı giderek artmıştı Türkiye'de. İhracatın ithalatı karşılama oranı yıllara göre sürekli artmıştır ki bu doğru değil arkadaşlar. İthalatı karşılama oranı dediğimizde ihracatın ne kadarını karşılayıp işte açık mı verdik, fazla mı verdik? Eğer açık veriyorsak ihracat ithalatı karşılamıyor. Eğer fazlaysa ihracat ithalatı karşılıyor. Özellikle o 30-45 dönemi arasında biz Şunu görüyoruz. İhracat ithalatı karşılamış. Ama diğer dönemlerde karşılayamamış ve dönemsel olarak farklılıklar, işte bir iniş bir çıkış da olabiliyor. O yüzden bu yanlış bir ifade olmuş. Sürekli olarak bir karşılama oranı söz konusu değil. %100'ün üzerinde olan bir durum değil. Düşüşler, dalgalanmalar ya da kısa sürede farklılıklar görülebiliyor. E şıkkı bizim doğru cevabımız oldu bu soruda. 18. sorumuzda Türkiye'nin Dünya Miras Listesi'nde bulunan ve her yıl yerli yabancı turistlerin ziyaret ettiği Hierapolis kenti, Hierapolis antik kenti hangi kentimizde yer alır? Hierapolis özellikle baktığımızda Pamukkale travertenlerine yakın olan ve bu alanında yine hem traverten hem Hierapolis antik kentinin bir arada koruma altına alındığını ve UNESCO Miras Listesi'nde karma liste dediğimiz listeye dahil olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında biliyorsunuz Nevşehir, Kapadokya vardı karma listede. İkisi var zaten. Ki Hierapolis doğal olarak ve kültürel olarak baktığımızda kültürel oluşumlu bir kısım. Pamukkale travertenleri doğal. Yani hem doğal hem kültürel listeye giriyor ve Denizli il sınırları içerisinde yer almaktadır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir sınavın bir denemenin daha sonuna geldik. Burada yine size iyi çalışmalar dileyip videomuzu tamamlamış olalım.